Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar, Recep-i Şerif ayının sohbetlerinin bu bölümünü bu şekilde canlı yapmak istedim. Ee, biliyorsunuz bir önceki bölümlerde yine Kur'an-ı Kerim'den bazı konuları, hadis-i şeriflerden ve güzel sözlerden bazı konular üzerinde konuşmuştuk. Şimdi Recep-i Şerif ayının her gününe özel böyle kısa on dakikalık ya da on beş dakika en fazla ayetlerden, hadislerden bir konu üzerine mütalaa yapıyoruz. Yani amacımız üç ayları güzel bir şekilde geçirmeye gayret etmek. Şimdi bu bölümümüzde iman konusunu konuşacağız. Yani sözde kalan iman, münafıkların özelliği, Bakara suresinde geçen sekizinci ayet-i kerime üzerine konuşacağız inşallah. Tabii ki bu iman meselesi çok önemli konulardan bir tanesidir ve e, her zaman Allah'ın bize verdiği bu iman nimetine şükretmemiz lazım. Bu sebepledir ki eski Evliyaullah elhamdülillah alel iman diye çok kez bu şekilde dualar yapmışlardır. Çünkü iman nimetlerin en büyüğüdür, hidayet de nimetlerin en büyüğüdür. Ve biz daha önceki sohbetlerde Fatiha suresi üzerine konuşmuştuk hatırlarsanız. Fatiha suresinde de yine İhdina sıratal müstakim, bizi sırata yani dost doğru yola ilet diye dua mahiyetindeki ayet-i kerimeyi okumuştuk. Şimdi Bakara suresinde geçen Estaiz billah ve minen nasi men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil ahiri ve mâ hum bimu'minin. Ve minen nasi, insanlardan bazıları, men o kimseler ki yekulu derler, amenna biz iman ettik, billahi Allah'a ve bil yevmil ahiri ve ahiret gününe iman ettik derler. Ve mahum onlar değildirler, ne değildirler? Bimu'minine iman ediciler değildirler. Yani mümin değildirler. Şimdi bu ayet-i kerimeden, ayet-i kerimeye toplu bir şekilde mana verdiğimizde insanlardan bazıları da vardır ki inanmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. İşte burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin münafıklığın alameti üçtür dediğinde yalan söyler, sözünde durmaz ve emanete de ihanet eder. Bu üç haslet bir insanda varsa münafıklıktan bir e, hal taşımış olur ve bu hallerinden dolayı tevbe etmesi gerekir. Şimdi kıymetli dostlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu duayı çok yapardı. Allahümme ya mukallibel kulubi sebbit kalbi ya da sebbit kulubena ala dinikel İslam. Ey kalpleri elinde çeviren Allah'ım, kalbimi dinin İslam üzere sabit kıl diye bu şekilde çokça dua ederdi. Bu duanın mahiyeti de şöyledir. İman insanın kalbindeki bir alev gibidir. Yani bir mumun alevine benzetebiliriz. İşte rüzgar estiği zaman o mum alevi zayıflar ama o mum alevini koruduğumuz zaman ise alev büyür. İnsanın kalbindeki iman da buna benzer. Bir insan Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına uyduğu sürece o iman nuru büyür ve kalbindeki iman kuvvetlenir. Ahireti, Allah'ı görüyormuş gibi yakini bir imana belli bir zaman sonra erer. Ama bunun tam tersi bir durumda eğer namazlarında aksaklık varsa, haram helal hassasiyeti çok yoksa işte o zaman da bu iman nuru zayıflamaya başlar. Bu sebepledir ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iman nimetinin artması, devamı için çok kez bu duayı yapardı. Şimdi Bakara suresinin ilk ayetlerinde inanç gruplarından birisi olan müminlerin özellikleri anlatılmıştı. Yani bir önceki dersimizde müttaki kullardan bahsetmiştik. Müttaki kullar gayba inanırlar, namazlarını dosdoğru kılarlar, zekatlarını verirler, peygamberlere ve kutsal kitaplara, yani Kur'an-ı Kerim, Tevrat, Zebur, İncil gibi bu kitaplara da inanırlar. Yani Allah'ın kitaplarına inanmak. Ve bu kişiler bu hasletlerinden dolayı Allah'ın sevdiği kullar zümresine ilhak olurlar ve bu kişiler kurtuluşa erenlerdir diye Bakara suresinin ilk ayetlerinde, yani Elif Lam Mim ile başlayan kısımda bu konulardan bahsetmiştik. Şimdi ilerleyen sayfalarda ise işte münafıklık ve kafirlikle alakalı ayet-i kerimeler vardır. Yani Kur'an-ı Kerim'in üçüncü sayfasında iman edenler ve iman etmeyenlerle ilgili bilgiler vardır. Özellikle burada münafıklıkların, münafıklığın hasletlerinden, münafıklardan, müşriklerden bahsetmektedir. Evet, şimdi konumuz olan bu ayetten itibaren üçüncü bir inanç grubu olan münafıkların özellikleri sayılmaktadır. Şimdi üçüncü bir iman grubu derken birincisi inkar edenler, küfredenler, kafirler. İkinci grup iman edenler, müminler. Üçüncü grup ise münafıklar. Yani iman ediyormuş gibi görünüp aslında iman etmeyen kişiler. İşte bu münafıklar Bak, e, Nisa suresinde muhakkak ki münafıklar cehennemin en alt tabakasındadırlar diye ayet-i kerime de vardır. Yani kafirlerden daha aşırı bir şiddet, bir ceza görürler. Çünkü münafıkların tehlikesi kafirlerden daha büyüktür. Mesela kafirler Allah'ı inkar ettiğini alenen söylerler ve o kişiye karşı bir insan kendisini koruma altına alabilir. Ama münafıklar ise Allah'a iman ettiğini söylerler, Müslüman gibi görünürler ama aslında Müslüman değildirler. Bugün baktığımızda İslam coğrafyasını yönlendiren bazı hocaların, bazı din adına konuşan kişilerin, hareket eden insanların aslında İslam'la bağdaşmayan, Allah'ın emir ve yasaklarına uymayan hareketleri ve tavırlarını görebiliyoruz. Tabii ki bunlara biz doğrudan münafık diyebilir miyiz? Diyemeyiz ama zaman içinde amellerinde, ikrarlarında, hal ve hareketlerine ciddi anlamda bakıp araştırma yapılırsa ona göre bir kanaat verilir. Ama ehl-i sünnet inancına göre zaten bir insan diliyle Allah'ı inkar etmediği sürece, peygamberi inkar etmediği sürece ya da Allah-u Teala'nın farz kıldığı ibadetlerden herhangi birini inkar etmediği sürece o kişiye biz kafir diye hükmedemeyiz. Yalnız şöyle bir durum vardır. Münafıkların şiddetinin kafirlerden daha yüksek olmasının sebebi az önce dediğimiz gibi insanları kandırmaya dayalı hareket ettikleri için. Şimdi aziz dostlar, biraz da kendi üstümüzde düşündüğümüzde, yani bizler söz verdiğimizde sözümüzde duruyor muyuz? Ya da bir şey bize emanet edildiğinde ona ihanet ediyor muyuz? Ya da yalan konuşuyor muyuz? Bu tarz hasletlerimiz varsa bu hasletlerden kendimizi bir an önce arındırmamız gerekiyor. Özellikle bu üç aylar rahmet ve bereketin, feyzin bol olduğu bu günlerde kesinlikle bu huy ve davranışlardan mümkün mertebe muhafaza etmemiz, kendimizi korumamız gerekiyor. Yani bu üç aylarda bir başlangıç yapıp daha sonra ise bunun devamını getirmemiz lazım. Mesela namaz kılmıyorsak bu üç aylar bizim için bir fırsat. Namaza başlayıp kendi inancımızı, imanımızı kuvvetlendirmemiz lazım. Ama bu üç aylardan sonra ise üç aylarda kazandığımız güzel ahlakı, güzel huy ve davranışlarımızı üç aylardan sonra da devam ettirmemiz gerekiyor. Şimdi bu bölümde iman üzerine konuştuk. İman çok önemli hususlardan birisidir. Bir insanın kalbinde iman kuvvetli olduğu zaman O insan namazını da kılar, haramlardan da kendini muhafaza eder. Ama bu iman dediğimiz gibi kendi kendine durduk yere kuvvetlenen bir şey değildir. İnsan Allah'a olan bağlılığını, inancı gereği hareket ettiği zaman bu iman kuvvetlenir. Örneğin beş vakit namaz kılanla sadece cumadan cumaya giden bir insanın iman gücü aynı değildir. Tabii ki iman ölçen bir alet yoktur. Kimin nasıl iman ettiğini ya da ne kadar imanı olduğunu kimse bilemez. Ama burada Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarına uyan bir insan iman konusunda diğer insanlara nazaran daha kuvvetli olur. Çünkü Allah'ın emir ve yasaklarına göre hareket eder ve bu da onun kalbindeki inancı pekiştirir. Yine tevekkül konusu da böyledir. Yani bir insan sözünde ve özünde Allah'a tam bağlılığını fiilleriyle, hareketleriyle, yaşantısıyla gösterirse o kişinin imanı zaman içinde kuvvetlenir ve insanlara, olaylara bakışı da daha farklı olur. O yüzden Rabbimiz peygamberler vasıtasıyla insanlara bu dini tebliğ etmiştir. Özellikle biz son ümmet olarak, son İslam dininin ümmeti olarak Peygamberimizi bu konuda ve her konuda örnek almalıyız. Allah dostları da imanlı ölmek için dua istemişlerdir. Bunun da hikmeti şudur. Çünkü başta da ifade ettiğimiz gibi insanın kalbinde iman her zaman yoğunlukta durmayabilir. Yani fiil, davranış ve hareketlerinden dolayı o imanın zayıflaması muhtemeldir. Bu yüzden Allah dostları da, veli zatlar da her zaman iman için dua istemişlerdir ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu duayı çokça yapmıştır. Yani Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinike. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, kalbimi dinin İslam üzere sabit kıl diye çokça dua etmiştir. Kıymetli dostlar, bu sohbetin de bu şekilde sonuna geldik. Ee, beğenip paylaşarak başka insanların da görüp istifade etmesini sağlayabilirsiniz. Recep-i Şerif sohbetlerinde bugün iman konusunu konuştuk. Ee, yarın da bir başka konuyla inşallah yine e, sohbet edeceğiz. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Rabbimiz bildiklerimizle hakkıyla amel eden kullarından eylesin bizleri. Amin.